Ee, mübarek Ramazan ayının yaklaştığı şu günlerde polikliniğimize gelen hasta sayısında artış oldu. Bu her, her sene gözlemlediğimiz bir durum. Genellikle hastalarımız bize oruç tutabilir miyim ya da oruç tutarken e, oruç tutmamın herhangi bir sakıncası var mı ya da ilaçlarımı nasıl kullanmalıyım şeklinde sorularla geliyorlar. E, kalp hastaları oruç tutabilir ya da tutamaz şeklinde bir genelleme yapmak doğru değil. Çünkü kalp hastalığı dediğimizde bu bir basit bir ritim iletim probleminden, yani basit bir çarpıntıdan ciddi kalp yetmezliğine kadar geniş bir e, hastalık yelpazesini içeriyor. O nedenle de biz hastalarımızın oruç tutup tutamayacağına karar verirken bireysel olarak karar veriyoruz. Burada hastalığının ne olduğu, hastalığının ciddiyeti, kullandığı ilaçlar, e, oruç tuttuğu takdirde ilaçları kullanmasında herhangi bir farklılık olacak mı? Ya da hangi mevsimde oruç tutuyor? Yaz aylarında e, aç kalma süresi daha uzun olduğu için ne kadar süre e, aç kalacak? Bunların hepsi bizim oruç tutup tutmama kararın, kararımızda önem arz ediyor. E, orucun kalp sağlığına birçok e, yararı var. E, yapılan çalışmalarda Ramazan ayı ve sonrasındaki birkaç ay süresince bizim kötü kolesterol dediğimiz L D L kolesterolün düştüğü, e, iyi kolesterol dediğimiz yani H D L kolesterolün ise yükseldiği e, gözlenmiş. Bunun dışında e, orucun inflamasyonu düzelttiği, hatta insülin duyarlılığını üzerinde olumlu etkileri olduğu gösterilmiş. Bunların dışında aslında orucun psikolojik faydası da var. E, çünkü oruç tutan kişi e, olumsuz düşünce, duygu ve davranışlardan uzak kalıyor. E, manevi olarak ruhunu temizliyor, dinlendiriyor. Bunların da hepsi kalp hastalığı açısından özellikle depresyona eğilimi azaltıyor. Bir defa ileri kalp yetmezliği bulunan hastaların oruç tutması sakıncalı. Bunun dışında son bir ay içinde, belki bir iki ay içinde kalp krizi geçirmiş, bypass ameliyatı olmuş ya da stent takılmış hastaların oruç tutmaları sakıncalı olabilir. Ayrıca ciddi ritim iletim sistemi bozukluğu olanların da gene aynı şekilde oruç tutmaları sakıncalı. Tansiyonu olan ve tansiyonu birçok ilaç kullanmasına rağmen kontrolsüz olan hastaların da oruç tutmasını sakıncalı. Ancak hasta tansiyon hastasıdır ama e, tansiyonları ilaçlarla birlikte kontrol altındadır. Bu hastalar oruçlarını tutabilirler. Oruç e, tutulurken e, ilaçların düzenli kullanılıp kullanılamayacağı çok önemli bir konu. Çünkü eğer ilaçlarını düzensiz kullanırlarsa veya ilaç zamanlarını aksatırlarsa birçok e, zararlı durum ortaya çıkabiliyor. Ayrıca gene Protez kapakları olan, olunan, yani yapay e, kapakları bulunan, metal yap, yapay olup e, metal kapak takılı hastalar varfarin ya da kumadin dediğimiz kan sulandırıcı ilaç kullanıyorlar. Ve bu hastaların takibini biz I N R dediğimiz e, kan tahliliyle yapıyoruz. E, ve bu I N R oruçtan etkileniyor. Yani e, I N R düzeyleri yükselebiliyor. Yükselmesi ne anlama geliyor? Kanamaya meyil artıyor. Bu nedenle de oruçlu oldukları dönemde I N R değerlerini daha sık takip etmeleri ve doktorlarıyla daha sıkı iletişim halinde olmaları önemli. Kişiler birden fazla yemek yiyorlar. Yani bu fazla yediği zaman da bu kalbe daha çok iş yükü bindiriyor. Yani çarpıntı oluyor, kalp hızlı çalışıyor, kan basıncı yükseliyor. Bunların hepsi kalp hastaları için zararlı. Çünkü kalbin kanlanması bozuluyor. Hatta yapılan çalışmalarda oruçlu olan, yani Ramazan döneminde en çok kalp krizi vakalarının iftardan sonraki dönemde ortaya çıktığı görülmüş. Bazı hastalarda aman acıkmayayım düşüncesiyle sahurda çok yiyor. Bu da tabii ki kalbe yük bindiriyor. Yani kalp hastasının birden ve çok yememesi önemli. Nasıl beslenecek? İftarla sahur arasını aslında üçe bölebilir. Ee, önce iftarını açacak, hafif bir şeyler yedikten sonra iki üç saat sonra tekrar beslenme, sahurda tekrar beslenme, yani bölerek beslenmesi önemli. Aslında bu hepimiz için geçerli. Sağlıklı insanlar için de bu şekilde oruç tutulması daha e, sağlıklı.